Ben de dedim ki sonuna kadar haklısın. İnsan eski sevgilisiyle arkadaş kalır.
Ne?
Tabii.
Eski sevgilinle arkadaş mı kalacağını söylüyorsun?
Tabii kalabilirsin.
Eski sevgilinle.
Evet eski sevgili.
Sen arkadaş kalacağını söylüyorsun.
Tabii ben.
Eski sevgilinle.
Tabii kalırım. Evet eski sevgilim ben.
Sen arkadaş kalacaksın. Eski sevgilinle.
Arkadaş tabii.
Nasıl kalacaksın?
Evet eski sevgilim.
Nasıl kalacaksın?
Normal kalacağım işte, arkadaş kalacağım.
Nasıl kalacaksın?
Sevgi saygı çerçevesinde ilişkimizi arkadaşça yürütmeye devam edeceğiz.
Evet. Eski sevgiliden falan arkadaş olmaz arkadaş. Neden olmaz? Ben sana açıkça söyleyeyim. Madem sen onu arkadaş olarak seviyordun, niye sevgili oldun? Madem sevgili olarak seviyordun, nasıl arkadaş olacaksın? Hadi sevgiliyken sevgin bitti, nasıl sevgiliden arkadaşa döndüreceksin? Yani Allah bullak konular, anladın mı? Bunları anlatmak mümkün değil. Şimdi senin sevgilin var diyelim.
Var.
Var değil mi? 12 numara Necla. Var diyelim senin Hadi nerede karın var, eşin var?
Hayır, benim karım var, eşim var.
Her yurt dışına gittiğinde çıkıyorsun 12 numaraya.
Eşim var, benim sevgilim eşim. Sinan Bey, benim eşim var.
Çıkıyor musun, çıkmıyor musun?
Çıkmıyorum ben oraya.
12 numaraya.
Çıkmıyorum, ne zaman çıkıyorum ben?
Allah'ından kork lan!
Çıkmıyorum ben, ne alakası var? Yeter be artık. Burada yok böyle olur mu, yok böyle olur mu? Kadın erkek ilişkisinde aşk biter, arkadaşlık kalır Sinan Bey. Saçma sapan konuşuyorsunuz.
Bak bak.
Ne alakası var? Siz olamıyorsanız sizin kendi probleminiz o. Gidin doktora tedavi olun. Neyse neyse. Arkadaş kalır eski sevgili. Böyle konuşmakla tartışma olmaz. Yeter be. Çık dışarı. Çık dışarı. Adama bak ya.